Hep birlikte bir düşünmemizi rica ediyorum. Ezeli rakiplerimiz bu kadro seviyelerine ulaşırken biz neden geride kaldık? Bu farka sebep olan yalnızca hatalı transferler, yanlış oyuncu seçimleri değil. Onlar da transferler yaptı. Yapmaya da devam ediyorlar. Yanlış da yapmaya yapacakları zaman olacak. Ancak rakiplerimiz gayrimenkul projelerinden gelir et, elde etmeye bizden çok çok önce başladılar. Onlar bu alanda aksiyon alırken biz bugüne kadar sadece izlemekle yetindik. Maalesef ki birbirimizi yemekten başka da hiçbir şey yapmadık. Rakiplerimiz elde ettikleri bu gelirlerle her sezon transferlere ciddi bir bütçe ayırabiliyorlar. Biz ise her sene iki üç kaliteli oyuncu getirebileceğimiz devasa bir maliyeti faiz gideri olarak ödemek zorunda kalıyoruz. Yoksa şu an bizde görev yapan transfer ekipleri inanın hiçbirisinde yok. Emin olun ki projelerimizle bu ekonomik farkı kapatırsak biz onların yaptıklarından çok daha iyilerini de yaparız. En iyi oyuncuları getirir ve çok daha iyi takımlar kurarız. İşte bu nedenle rakipler yaparken onları takdir edip biz gayrimenkul projesine gelince yaptırmam demek Beşiktaş'a kötülüktür.